Bölgesel basketbol takımımız, bölgesel ligde yer alan basketbol takımımız cumartesi günü saat birde oynanacak maç için Van'a gidecektir. İlk maçımız deplasmanda Van, Van'ladır. Van Belediyespor'la. Bu maçı kazandığımız takdirde büyük bir avantaj elde edeceğiz. İnşallah o maçı kazanmaya gidiyoruz. Ve elimizden gelen en büyük çabayı gösterip, en fazla çabayı gösterip bu maçı almak için büyük bir gayret göster- göstereceğiz. Takımımız genç oyunculardan kurulu. İnşallah bunun üstesinden geleceğiz. İleriki zamanlarda birkaç takviye ile takımımız daha iyi duruma gelecektir. İlk etapta hedefimiz beşli gruptan ilk üçe girip bir üst tura geçmektir. Bir üst tura geçtiğimiz takdirde kulübümüzün de bize verdiği sözle birkaç tane takviye ile inşallah üst gruptan playoff'lara katılmayı garantileyeceğiz. E, hedefimiz İnşallah ilimizi en iyi, en güzel şekilde temsil edip üst turlarda mücadele etmek ve basketbolu Siirt'te sevdirmek. Bunun için büyük bir çaba sarf edeceğiz. dört beş yıldır ara vermiştim. Bu konuyla ilgili sporcuların baskısıyla tekrar döndük basketbola. Vaktimizin büyük bir kısmını buna ayırıyoruz. Akşamları çalışıyoruz burada. Akşamları genelde pazar, çarşamba, cuma akşamları yedi sekiz buçuk arası, akşam yedi sekiz buçuk arası çalışıyoruz. İyi hazırlandık diye birkaç sakatımız var. Eğer onlar da iyi seviyeye gelirse cumartesi gününe kadar inşallah maçtan bir galibiyet ve az bir farkla yenilgiyle dönmeyi düşünüyoruz.